Selamun aleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Çok şükür biz de iyiyiz. Ben Köylü Mustafa, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hal yolunda videoya başladım. Şimdi dünkü kalan Hacı amcanın oraya gideceğiz. Yine davar zibili var. Onu yükleyeceğiz. Babam da traktörü çalıştıracak. Evet, traktöre bindi babam da. Bugün sabah çok fazla bir işim yoktu. Video çekmedim de. Bugün yine Hacı amcanın oraya gideceğiz. Bakalım davar zibilini yükleyip geleceğiz. Bakalım Hacı amcanın orada neler var. Bizi kimler bekliyor, kimler karşılayacak. Muhtemelen kendisi davardadır ama belki eşi vardır, belki oğlu vardır orada. Onlardan birileri mutlaka olması lazım. Ki bugün belki babam ücretlerini verir. Bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Haydi bakalım yolculuğumuz başlasın. Babam da geliyor arkadaşlar. Evet. Hacı amcanın oraya geldim arkadaşlar. Şimdi yürüyerek iniyorum. Zibilin yanına. Motosikletle araba burada ama kim var kim yok bir kontrol edeceğiz. Yine bakacağız kim var kim yok. Hak'tan hayırlısı. Ali burada muhtemelen, yani motosikleti buradaysa Ali buradadır. Bir de kuzu kalmış burada. Yeni mi doğmuş? Yok, kuzu. Aynen. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, dünkü yere geldim. Yani Hacı amcanın oraya geldik. Şu an şeye geçiyorum. Ali'nin yanına geçeyim. Ondan sonra. Selamünaleyküm Ali, kolay gelsin, gözüm eline sağlık. Ne yapıyorsun? Suluyor mu? Nasıl gidiyor hayat?
Vallahi nasıl gideyim?
Zor mu kolay mı? Bu iş mi kolay?
Hayat çok şükür.
Tütüncülük mü kolay, müşütlük mü kolay?
Vallahi hepsinin de bir zorluğu var ha.
Her işin bir zor tarafı var diyor.
Evet, evet.
Aynen öyle.
Memurunun da zor tarafı var, çiftçisinin de.
Çiftçisinin de her işin bir zorluğu var diyor.
Her şeyin bir zor tarafı var. Kolay ekmek yok.
Aynen, kolay ekmek yok.
Evet.
Abin şeyde, fabrikada.
Evet.
Aynen. İyi. Tütünde var mı hastalık?
Vallahi işte abi öyle.
Ya yine de iyi bakalım. Şu altta sizin.
Olanı da he, olanı da bize yeter.
Bunun altı var mı?
Onun altı da Ünal abinin.
Ha, bunun altı Ünal abinin.
He. Onun altı onun.
Anladım.
Suyu kapatamadım.
Ha. He, sen suyunu değiştir Ali. Şimdi arkadaşlar kıvıran dediğimiz hastalık tütünde mevcut. Yani Allah kimsenin emeğini boşa vermesin ya. Vallahi. Yine de zararsız ya. İyi. Tam ikilemeye gelmiş. İkinci çapa. Bakın arkadaşlar şimdi. Hastalık şu. Görüldüğü gibi bak şu tütünde kıvıran hastalığı var bakın. Görüyorsunuz değil mi? Kıvıran dediğimiz hastalık bu. Bunda var. Bakın şunda da var. Şu tütünde de var. Yani bilmiyorum, ilaç pek fayda etmiyor. Atı yok, olmuyor. Yapacak bir şey yok. Rabbim kimsenin emeğini zayi etmesin diye. İyi güzel Ali ya, otu yokmuş tarlan ya.
Yeni oturuydu da kaldı.
Otu azmış. Ha, ikilemesini mi yaptın?
Yok işlemeyi yapma. Daha sulayayım. Yer götürüyor.
Ha, ikilemeyi yapacağım.
He.
İyi güzel. Vallahi güzel. Yerin iyi ya Vali.
Evet.
Yüksek, havalı.
Evet. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi iyidir. Hele ben çıkam yavaş yavaş şu zibili yükleyek.
Ağır ağır yüklen hele şunu sulayayım da geleyim.
Tamam.
Hadi.
Hele sen sula işini yap hadi. Hadi kolay gelsin.
Haydi.
Evet. Ali'nin yanına indim. Hacı amcanın oğlunun yanına indik arkadaşlar. Ne yaptık? Birkaç soru sorduk kendisine, söyledik. Ünal abi ne yapıyorsun? O Metin ne yapıyor? Nasılsın? Ne var ne yok ya? Vallahi iyidir ya. Şu zibili yükleyecek ya babamla.
Ha?
He. İlaç mı attın? Ne ettin?
İlaç atacağım.
Atacaksın. Ne atıyorsun? Çökerden ilacı mı atıyorsun? Zehir mi? Hangi ilaçlar atıyorsun?
Vallahi bu atacak ne bileyim ben su sulayayım da.
Ha, Ali mi atacak? He. İyi.
Ha.
Ha, ben de şurada dün yükledik de bir motor kadar kaldı. Onu da yükleyek. Şey yapak.
İşi nasıl ettin ne diyor?
Bitirek. İş devam ediyor Ali ya. İşe gidip geliyor işte.
Okula.
Ha, okula gidip geliyor. Ali'nin işi öyle. Sabah tıtırıya biniyor.
Nasıl?
Dolanıyor adam.
Ha, şey.
Evet. Şimdi babamın yanına çıkıyorum. Şu zibili yükleyelim yavaş yavaş da ondan sonra şey yapalım. İşimizi bitirelim arkadaşlar. İşe koyulalım bir an önce. Ah. İki sohbet, iki muhabbet iyidir. Haydi bismillah. Şuradan geçelim. Ya Allah bismillah. Şuraya koysak. Bizi çeker mi? Rahat bir şekilde tamam. Evet. Yoruldum arkadaşlar. Biraz dinlenmeye geçtim. Biz bu zibili sadece kayısı ağaçları için aldık arkadaşlar. Navar kezeği de yok. Biz burada kermesi derler. Kimi yerlerde navar kermesidir. Bu arkadaşlar zibil uzun ömürlü olduğu için hem fiyat olarak pahalı hem de kayısılara veyahut da herhangi bir ekin olabilir. Hiç ekin olmasa bile tarlaya süper yaradığı için bunun azotu, fosforu, işte gübresi, aklınıza ne geliyorsa hepsi içinde olduğu için genelde bu gübreyi tercih ediyoruz. Ama şöyle bir şey var. Davar da bizim köyde az olduğu için zibilin de hali bir zaman bulunması zor oluyor arkadaşlar. O bulsak da ya iki motor bulabiliyoruz ya üç motor, daha fazlası değil. Ama dediğim gibi çok faydalı bir gübre. Biraz dinleneyim, ondan sonra çalışmaya devam edeceğiz. Psst. Çıkın lan. Hadi bakayım.
Arkadaşlar dünkü yer, dünkü pınar, dünkü su lezzetini hiç kaybetmemiş. Ah, yoruldum. 10 numara bir suyu var hacı amcanın ya. Vallahi süper suyu var. Beğendim. Biraz gölgede dinlenelim bakalım. Yaba. Evet. Bugünkü yükümüzü tamamladık. Şimdi bunu ben şöyle bir düzenleyeceğim. Ardından yola çıkacağız arkadaşlar. Şimdi güneş de batıyor yavaş yavaş. Akşam oldu. Yerinde de bir şey kalmadı. Her şeyini hallettik. Arkadaşlar yine motor yukarıya doğru çıkmadı. Tek çeker olduğu için yine aşağı yoldan gideceğiz. İnşallah sağ salim bir şey olmadan eve gideriz.
Amma da yük attım ha. Geçen günkünden biraz az ama bu biraz yaşçaydı. O yüzden dünkünden biraz daha ağır arkadaşlar. Bugünkü yük dünkünden biraz daha ağır. Evet. Oh, dikenler batıyor. Vallahi dikenler batıyor. Ya yol berbat arkadaşlar. Vallahi bakın. Yol gerçekten berbat ya. Bu nasıl iş? Dün diğer taraftan çıksaydık ya da çıkmaya çalışsaydık dün çıkmazmış. Bugün de çıkmadı arkadaşlar. Orayı çekmedim video olarak. Videoyu almadım orasını da. Yani bizim motorun da belli bir kapasitesi, belli bir gücü var arkadaşlar. Şimdi tek çeker 60-56 New Holland yani. Oo, lan buralarda çamurmuş, suymuş. Bakın, bakın yola bakın. Bak. Şurada. Bugünlük de böyle oldu. Günümüz böyle geçti. Ama köylü Mustafa'nın köy işleri devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de akşam oldu. Ben Köylü Mustafa. YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayınız. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.